Demirci Kaymakamlığı, Demirci Belediyesi, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü ve Demirci Akıncıları Gençlik ve Spor Kulübü'nce voleybol turnuvası düzenlendi. Turnuvaya 11 takım katıldı. 132 sporcunun ter döktüğü turnuva 20 gün sürerken voleybol turnuvasına vatandaşların ve gençlerin de ilgisi yoğun oldu. Turnuvada şampiyon Milli Eğitim, ikinci Cezaevi ve üçüncü ise Gençlik ve Spor takımı oldu. Turnuvaya katılan takımlarda oynayan kadın oyunculara da Kaymakam Adem Kaya ve Belediye Başkanı Selami Selçuk tarafından en iyi oyuncu madalyası hediye edildi. Turnuvada ilk üçe giren takımlara ve oyuncularına kupalarıyla madalyaları Demirci Kaymakamı Adem Kaya, Belediye Başkanı Selami Selçuk, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yüksel Kocabaş ve Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Bilal Yılmaz tarafından hediye edildi. Turnuvada konuşan Belediye Başkanı Selami Selçuk, gelecek günlerde daha güzel turnuvaları düzenlemeye devam edeceğiz dedi.
Turnuvaya katılan bütün ekipleri tebrik ediyorum. Kazanan ekibi de ayrıca kutluyorum. Gelecek yıllarda, önümüzdeki günlerde daha başarılı, daha geniş katılımlı turnuvalarda buluşmak üzere diyorum.